Selamlar dostlar, ben Oğuzhan Uzun. Bugün Ekip Gaming'le beraber Mucuk oynayacağız. Şuraya diğer oynadığımız Ekip Game oyunlarından bir oynatma listesi bırakıyorum. Abone değilsen de abone olmayı unutma. Hadi bölüme geçelim. Evet Efe, başlat bakalım.
Başlatıyorum. Tamamdır. Başlattım.
Nereye geldik? Şimdi önce taş alıp şey yapacaktık, ağaç kesecektik değil mi?
Şimdi
Şurada gösteriyor zaten.
aynen.
Topla ağaçları.
Baş buldum abi. Ben hemen başlıyorum.
Tamamdır. Ağacı da taşla kesiyoruz ha.
Mekanikler çok iyi.
Ateş ediyor. Biz bu taşla bosslara moslara saldırdığımızı düşünsene. Ölmez la bu. Ağacı kesemiyoruz ha.
Vallahi.
<laughs> Şuraya bu dalga metreye koyuyorum. Bunun adı dalga metre.
Koy abi. Yeni item açıldı.
Şuraya koydum. İyi, güzel. Şimdi ne lazım?
Şuradan
Ağaç, acık, ıcık daha ağaç lazım. Icık, ıcık. Taşı nereye koyduk ya? Heh. Neymiş bu? Polmol diyor. Topla topla ağacı topla. Ne oldu be?
mouse ekrana geldi tabii, dedim ne oluyor?
<laughs>
Korktum bir.
Bilgisayar çöküyor. Ne kadar ağaç?
Vallahi bir an öyle sandım ya.
O, bütün ağaçlar sana gelmiş. İstiyorsan şey yap sen. Ee, baltanı, kazmanı.
Ben bir bunları yapayım, gerisini sana vereyim. Gel abi, vereyim bunları ben sana.
Şimdi on iki tane on iki tane daha yaptım. Ver. Hop.
Çok da bir şey yok zaten, iki tane varmış.
<laughs>
Hiçbir şey kalmamış.
Yeter ya. Tamam abi, baltamı da yaptım, kazmamı da yaptım. Şimdi ne yapacağız? Ne diyor bu arkadaş bize? Rak diyor, rak diyor. yirmi beş tane taş, on tane ağaç. Baltalar elimizde. Aha. Aha.
Şimdi taşla kazıyoruz değil mi?
Aynen, taş da lazım, ağaç da lazım. Beleş kutu buldum. Çiftçilerin kutusuna salça olacağım.
Hemen kazalım. Kazıyorum hemen taşlarımızı.
Aha, bot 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 map'i buldum. Ya bu oyunda var ya, hiç oraya kadar gidemedik ki ya. Biz şimdi şey yaptık. Kayıt almadan önce birkaç defa oynayalım dedik. Bakalım nasıldır. En fazla altıncı güne geldik zaten. <laughs> Onda da bir tane boss geldi.
Aynen.
Bizi böyle güzelce bir dövdü.
Ondan sonra mort.
<laughs> Güzelce bir dövdü, gönderdi. Hadi dedi, bakın işinize, hadi. Hadi. Icık da ağaç topladım. Icık taş toplayalım. Taşa vuruyorum, yerinden oynuyor.
Gel abi atayım sana.
At.
Attım sana.
Okey.
Bunları da al abi.
Bu morları falan daha hiç toplayamadık bile zaten. Masa nerede? Masayı kaybettim. Buldum. <laughs> Masayı kaybettim zannettim.
Evimizi kaybediyorduk.
Şimdi masa bizim evimiz ya.
Masa evimizdir ya.
Şu diğer dalga metreyi ve şu diğer dalga metreyi de yaptım.
Aynen öyle.
Şuna birazcık odun attım ama hiçbir şey tabii yapamıyoruz şu an. <laughs> Öylesine odun atmış oldum. Birazcık da buna odun attım. Ee, et de pişiremiyor.
Bu nedir?
Şu an evet, şu an hiçbir şey yapamıyoruz.
Çok iyi. Tıkandık.
<laughs> Azıcık ağaç.
Şimdi bize ne lazım? Bize ne lazım abi?
Aa, biz şey, bu beyaz beyaz ağaçlarla şey lazım, demir lazım. Onları toplarsak
Hemen alalım hepsini.
Bir de saat on oldu.
Beyaz ağaçları kazıyorum şu anda.
yirmi iki. Birkaç defa oynadık. İlk geceden öldük ya. Daha ilk geceden ölmeyelim.
Demir.
Bu arkadaşlar saldıracak şimdi bize ama.
Mitril buldum. Ağaç demiri yok herhalde burada.
Oo.
Şimdi bu zaten bizim elemanlar bize bir selam verecek.
Aa gelecekler. Aha geldi geldi.
Hadi bakalım. Heh.
Selamun aleyküm.
Gel buraya bakayım.
Aa birini ben dövdüm. Bunu da sen dövdün. Bir tane daha geliyor. Gel küçük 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 gel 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 gel.
Aynen.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun oğlum?
Hayırdır lan? O ne lan? Bir şey mi fırlat?
Gel abi, bir şey fırlatıyor bu.
Aa.
Şerefsiz. Ne fırlatıyorsun?
Lan çık. Masaya vurdum senin yüzünden. Lan oğlum sen bir git ya. Demir lazım bize, demir. Demir demir.
Demir.
Lan neredesin?
Açlık yok.
Lan öyle artık, sabah oldu saat sekiz. Güneş doğmadı mı ya?
Dokuz oldu. Lan. Lan ölüyorum abi.
Hayır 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 hayır. İlk geceden değil. İlk geceden değil. <laughs> İlk geceden değil.
Abi.
Elma armut ye bir şeyler ye. La oğlum on oldu lan, ne biçim?
Yedim. Geliyorum.
Güneş doğmadı mı? Yettiler lan artık.
Geldim.
Abi saat on ikide.
Lan hayırdır lan sen? Gel bak gel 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 gel. Hop.
Ölme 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 ölme. Heh.
Ölmedim. Can yok.
İyi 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 güzel.
Oo gel abi gel.
Tamam. Ne oldu ne oldu?
Altın.
Aa, altın. Neyse altın eritelim bari. Bir şey eritemiyoruz. Bari şimdilik altın eritelim.
Vallahi.
<laughs> Şimdi bizim demir bulmamız lazım değil mi? Aa bir mağara buldum. Mağaraya gireyim de bize.
Bence ondan önce yemek bulsak iyi olacak.
Aha demir. Aynen sen o zaman şey yap. Yemeğe git. İnek menek bul. Devirelim hazır bayram.
Allah öyle yap.
Kurban bayramında böyle yapıştıralım bir tane. Demirleri ben topluyorum.
Şimdi inek de yok ki etrafta, biz ne yapacağız?
Şu benim ilersimde galiba var birazcık ya inek. Yalnız can doldurmamız şart ha. Yoksa var ya ikinci gece garanti ölüm.
Harbiden. Yani bu gece öleceğiz yoksa.
Garanti ölüm. Chest buldum. Aha üç tane şey buldum. Et buldum. Birazcık daha altın buldum. Oh oh. Şu chest'i açıyorum. Ne çıktı? Yumu yumu çıktı. Artı stamina. Güzel. Saat kaç? üç. Bir tane daha chest açayım ben o zaman. Aa kritik. Kritik şansı. Bunu da açayım. Bu ne? Bir de bir tane daha kritik. Oo, double kritik. Evet. Şuraya eti atayım. üç tane et bulmuştum. Bari onları şey yapsın. Ee, bizim ne yapmamız lazım? Demir. Demir. Aynen. Şu demirleri de koydum.
Demir. Ee, şunları alalım hemen. Can dolduruyorum.
Saat kaç? beş. Çabuk çabuk. Öleceğiz. <laughs> Öleceğiz. İlk geceden öleceğiz.
Vallahi gideceğiz.
Öleceğiz ilk geceden.
Ölüm savaşçısı.
<laughs> Beleş chest. Oh stamina.
Harbiden şey gibi oldu abi. Ee, Kurban Bayramı'nda hayatta kalma.
Aha inek. <laughs>
İnek arıyoruz böyle.
Ha, inek inek. Elimizde baltalarla saldırıyoruz ya. Bir kılıç mılıç bir şey yapaydık.
Allah. Şimdi ben senden çok uzaklaşmışım. Geliyorum.
Sen benden çok uzaklaştın da köy bulabilecek miyiz acaba? Ben masayı kaybetmiş olabilirim biliyor musun?
Köy değil de ev buldum.
Yani burada. Ha, buldun mu? İyi iyi.
Aynen.
Güzel güzel. Evet. Aha beleş beleş. Aha ne bu? Hareket hızı. Güzel. Neredesin sen? Oo, sen benden çok uzaksın.
Gel abi haritadan bak.
Orada mı ki? E kaybolduk. <laughs>
Köy değil ama köy değil ama ev var.
Ha ha sen çok uzaklaşmışsın. Sen ufak ufak dönmeye başla bence ha.
Bence de.
Yoksa seni orada kurtlar kapar kanka. Ne koşabiliyorum. Açlık sıfır, stamina sıfır. Her şey sıfır şu anda bende.
Ben sana yavaş yavaş geliyorum.
Sen de koşamıyorsun değil mi?
Yo ben koşuyorum, benim yemeğim bol.
Oo, yemek nereden buldun ya?
Topladım abi ekmek falan elma. Hepsini gömüyorum.
<laughs> Bunu açabiliyor muyum?
Heh, buldum inek.
Açabiliyormuşum. Oo. Can çoğaltıcı. İyi, Allah bereket versin. Burada bir tane daha beleş chest var. Ona da bakarım. Seni gördüm galiba. Brokoli de buldum. Aa, heal regeneration güzel.
Ben inek dövüyorum abi. İnek dövüyorum.
Dövdü. Şu an ee, kötü gibiyiz. <laughs> Hiç de iyi değiliz yani.
İneğe üç yüz altmış attım.
Hiç de iyi değiliz. Demir bulduk. Demir buldum birazcık da hiç.
İneğe üç yüz altmış atma şeyi var abi oyunda, mekanik var.
Hadi canım.
İneğe üç yüz altmış atarak vurursan daha fazla şey hasar veriyordu.
<laughs> Aa, pink attım lan.
Bayağı iyi.
Pink atmayı buldum. Hey pink. Aha, elemanlar geldi. Siz hayırdır oğlum?
Abi neredesin?
Bana gel. Aha. Taş golem çıktı.
Galiba gelemeden şehit olacağım.
Yok yok, olmazsın olmazsın. Şu golemlere bu kazmayla vurursak güzel demeç yiyor. Hop, bu da gitti. Diğerlerine balta. Ben üç tane falan öldürdüm ya. Dördüncüyü de öldürdüm.
Abi mağara buldum iki tane.
dört kill.
İki tane mağara buldum.
Hadi bakın.
Bunları bir alayım.
Hadi canım, güzel güzel güzel. Bir tane iron düşmüş bir tanesinden.
Arkamdan da güzel bir sürü geliyor.
Pusuya geliyor. Hain. Hain. Geber. Seni öldürdüm. Bir tane daha chest açalım. Robin Hood şapkası çıktı lan. Bir tane de süt çıktı. Lan çık. Çık.
Chest'ten sekiz tane adaminte bir şey. What the
<laughs>
Bir şey ismini söyleyemedim. Garip madde çıktı.
Adam indi. Adam çıktı adam.
Ölüyorum.
Hayır ölme ölme. Ölme yok. Ölme yok. Sabah oldu sabah oldu.
Sabah oldu, dayanacağım. Hop can yenile, can yenile, can yenile.
Lan öl öleceksen.
Hasan abi kazanacağım.
Ya. <laughs> La oğlum bunlar bitmedi bir türlü ya. Oğlum bir sal lan. Aa Boss Bey ne haber? Kuru kafa. Kuru kafayı hiç demeç yemeden öldürebilecek miyim? Vallahi öldürdüm. Ya yapıyoruz bu sporu biz ya.
Şehit oldum. Pusuya düşürüldüm ve şehitim.
Hadi canım, adam şehit oldu. Ulan sizi bulacağım.
Hasan abi kazanamadı.
Sizi bulacağım oğlum. Siz nasıl bizim ekipten birilerine şehit edersiniz lan?
Hasan abi kazanamadı.
<laughs> Neyi kazanamadın? Hadi kalk kalk.
O siyah şort giy.
<laughs> Kalk kalk, yok bir şey yok.
Geldim hocam, bomba gibiyim.
Şey, malzemelerini topla, malzemelerini. Hiç ellemedim onlara.
Yok bir şey yok ya.
Belki aradan
Hastaneye gidip geldim hemen.
<laughs> şey yapıyorlarmış.
Ufak bir tedavi süreci.
Kalk.
Bacağım kırılmış. Bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Şey yapıyorlarmış. Kalk kalk, bir şey yok. Sen bunları almayacaksın galiba, ben toplayayım. Sen baltanı falan da bıraktın kardeş. Sen bulamadın değil mi onları? Al.
Yok. Sen sende miydi?
Yok, ben sen bulamadığını anladıktan sonra <laughs> Bunda ne varmış?
Adam kaçakçı, balta kaçakçılığı yapıyor ya. Gizli tüccar.
Boş chest. Iron. Bir şey söyleyeyim mi? Biz demir bulamazsak bizi bizi gebertecekler. Bizi dağıtacaklar.
Vallahi.
Bizim ağzımızı burnumuzu kıracaklar.
Şimdi hocam ev görüldü.
Ev görüldü. Nerede ev? Bizim ev mi?
İşaretledim bak.
Ha, hadi gidelim oraya. Yalnız biz böyle sağa sola koşarken bizim masayı kaybedeceğiz ha. Allah masa gidecek.
Ettik zaten.
Şu ne? yüz otuz sekiz açarım. Ne bu? Lucky diyor. Lucky. Tamam.
Sen eve bak, ben inekleri yiyeyim, ısırayım.
Aha ev. Isır. Oğlum bu chest boş çıktı.
Pişirme yok bizde. Biz ısırıyoruz direkt.
Vallahi boş çıktı ya.
Ne?
Boş çıktı bu chest.
Boş mu çıktı? Ah be.
Aga be. Boş chest mi olurmuş ya?
Al sana bunda.
Kardeşim bir chest chest koyuyorsunuz. İçi boş. Ya oğlum madem içi boş niye chest koyuyorsunuz?
Bak görüyor musun? Bak nasıl üç yüz altmış atıyorum. Gördün mü? üç yüz altmış attım direkt öldü.
Bir tane daha yap. Neredesin? At bakayım.
Buradayım.
üç yüz altmış at bir tane.
Bak. Hop. Gördün mü?
<laughs> Ulan.
üç yüz altmışta inek etkileniyor birazcık.
Double. <laughs> Üf diyor, ne biçim üç yüz altmış atıyor bu ya. <laughs> Bizim şey nerede ya? Masa nerede? Masa yok. Oğlum orada şey vardı ya. Demir memir bir şeyler vardı ya.
Sen neredesin?
Masa yok.
Hükümdarı Oğuzhan.
<laughs> Kayboldum. Ben neredeyim ya? Haritadan. Ha. Ha. Aa bir tane dayıoğlu geliyor. Selamünaleyküm. Oğlum ne biçim?
Ben de sana doğru geleceğim şimdi.
Ha.
Vallahi birinin ağzını burnunu kırdım. Aa, bizim mekanı yıkmış şeref. Hem de içine etmiş mekan. Neyse ben de buraya kurmayacağım. Hadi gidelim o zaman. Yürü lan gidiyoruz. Madem böyle. Madem öyle. Neredesin? Sen de yakınlaşıyor muyum?
Geliyorum sana doğru.
Uzaklaşıyor muyum? Aha oradasın. Gördüm gördüm. Şu mağaraya girdin mi?
Şimdi dolar iyice artmış abi.
Bu mağarada çünkü beleş chest oluyor. Nasıl?
Benim bu arada e, dört bin yetmiş almak için çok güzel bir çözümüm var biliyor musun abi?
Hadi canım, dört bin yetmiş.
Evet.
Evet. Nasıl alacaksın?
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı. Ne yapacağız?
Allah'a dua ediyoruz. Ne yapacağız abi başka?
Çok mantıklı. <laughs>
Alt, Altay'ın çözümlerinden fix.
Bizi birazdan yiyecekler.
Altay'cım çapırla geziyor. Biz de burada emek veriyoruz.
Ama adamın chopper efsane.
Bir like atın.
Kaç modelde? bin dokuz yüz.
Lütfen bir like atın hocam.
Osmanlı döneminden kalma bin dokuz yüz. <laughs>
bin dokuz yüz on beş
Yok, direkt bin dokuz yüz. Ya on beş mi on beş değil.
elli dinara almış. Abi motor zaten elli dinar.
<laughs> Yani ben öleceğim. <laughs>
Abi bak yine ölüyorum abi.
Ben de öleceğim. Kaç! Kaç lan kaç! Kaç, savaşma.
Aha.
Ya adam öldü ya. Adam öldü ya.
Mike Tyson gibi vurdu bana bir tane ya.
<laughs> Acıktı, yanımı dolduruyorum. Lan siz hayırdır lan? Oğlum siz kimi öldürüyorsunuz lan? Oğlum siz hayırdır oğlum? Burada Orta Doğu ve Balkanların en iyi mucuk. Aha. Vallahi öpüyorlar. Vallahi oyun ismini, vallahi yapıyor oyun ismini. Öleceğiz.
Allah. Video başlığı ne biliyor musun? üç yüz altmışla üç yüz altmış inek.
<laughs> üç yüz altmışla inek.
Yok direkt üç yüz altmış inek. üç yüz altmış derece inek.
<laughs> Aha birini öldürdüm lan. Ağzını burnunu kırdım birinin.
Bizim yaptıklarımızı oyun sahibi bile bulmamıştır daha yani.
<laughs> Lan çık ağzını.
Hadi abi sağ çıkarsın, ben sana inanıyorum. Hadi abi.
Oğlum bizden bizden hızlısı yok. Et yemem lazım. Bizden hızlısı yok. Sizin ağzınızı kırarım.
Vallahi.
Ağzınızı. Oha oha. Şş. Bir şey söyleyeyim mi? Ben Allah Allah sela verilebilir şu anda.
Hop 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 hop.
Şu an sela verilebilir. Lan atma onu, atma, zehirli işte o, atma. Am <laughs> Ay, kaç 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 kaç.
Abo. Dikkat dikkat.
Bir şey diyeceğim, şuna tıklarsam ne olur?
Seni canlandırdım, seni canlandırdım, seni canlandırdım.
Hah geldim.
Seni canlandırdım.
Geliyorum. Neredesin abi?
Aşağı doğru kaçıyorum. Lan on altı canım var. Kaç? on yedi oldu. <laughs> Ağacın arkasına saklan. Mantar yiyorum şu an. O yalnız var ya, seni efsane canlandırdım biliyor musun?
Geldim abi.
Sizin ağzınızı k-
Vallahi canlandırmasın gidiyorduk ha. Lan gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun lan?
Oh.
Oh gel abi şuradan et alalım.
Oh.
Temize çıkan bir.
Beleşet. Nerede beleşet? Neredeyiz?
Burada şimdi ısıracaksın abi bunları. Bak hop üç yüz altmış.
Hop üç yüz altmış.
Bak gördün mü?
Ben sanki böyle üç yüz altmıştan biraz fazla dönüyor olabilirim ya.
Bak hop. Bak gördün mü? Direkt öldü bak.
<laughs> Ağzını kırarım.
üç yüz altmış. Bak hop. Hop.
Roket buldum. Al.
Hop.
Hop bir iki üç yüz.
Hop. Bak. Hop. Bak direkt öldü.
<laughs> Sana o
Lan vuramadım, inek kaçıyor.
ya ine, ineğe bile vuramıyoruz ya.
Görüyor musun abi? Hop. üç yüz altmışta inek aldım yine. Çok iyi ya.
Aa, gel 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 gel. Aha müthiş bir yer buldum. Bak efsane bir yer buldum. Efsane bir yer buldum.
Bu, bu arada bir duyuru geçelim.
Bu ne? Bu canlandırma mı bu da? Aa canlandırma değilmiş. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bizimle mucuk, mucuk oynamak istiyorsanız bizimle ek Oo.
<laughs> Kalk, mucuklandınız. <laughs>
Arkadaşlar mucuk oynamak istiyorsanız bizimle bir ekibe gelin be.
Kaç. Aynen. Bu arada hakikaten abone olup ana sayfadan ee, şeye kanka mucuklayacaklar, <laughs> konuşamadım. Kalk. Kalk kalk.
Konuşamıyoruz da. Heh. Gel lan buraya.
Kalk.
Lan, lan şerefsiz.
<laughs> Ya, bak ana sayfadan Discord abone olup Discord'a gelirseniz burada sizi biz buluruz, tamam mı?
Gel buraya.
Beraber oyun oynayabiliriz. Ee, yavaş yavaş, ne yapıyorsun samuray?
Oo.
Ya ben bunu yanlışlıkla canlandırdım ya. Ağaca da nasıl vurdurtturdum ama. Siper al, siper al. Ya bir gider misin abicim? Bir git. Vallahi bak. Bir saniye bir sal.
Altıncı Dünya Savaşı.
Bir sal ya. Oğlum bir peşimi sal sal. Bir şey bir sal beni. Atma atma zehirli o, atma. Kaç. Bir saniye bir saniye sal onu. O zehirli, kaç. Heh. Kaç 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 kaç. Atma atma zehirli o, atma atma.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Aklımda bir şey var. Ak bir sal. Şşş. Respawn. Kaç kaç.
Heh. Geldim. Geliyorum peşinden.
Bir şey bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. İti ite kırdıracağım. Al lan kapışın. Kapışın lan. Bir tane daha yaratık canlandırdım.
Neredesin abi? Geliyorum ben sana doğru.
Allah. Gelme gelme. <laughs> İte ite kırdıracağım. <laughs> Oğlum birbirinize vursanıza. Ee, bunlar atma zehirli o, atma. Bir şey. Oğlum birbirinize, bunlar bize vuruyor ha. Bak bir şey söyleyeyim mi? Aa, ben ben hakkın rahmetine kavuştum ben.
Abo. Allah benim can gitti ha.
<laughs> üç yüz altmış, üç yüz altmış.
Etrafında dolaşayım böyle.
üç yüz altmış vuruşu yap. üç yüz altmış vuruşu.
Aha yap.
<laughs> Lan bir de küçük yaratıklar da geldi.
Hocam sen beni bıraksan mı?
<laughs> Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan çık lan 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 çık çık çık.
İti ite kırdırabiliriz ha.
Hayır.
Bunlar birbirine vuruyor. <laughs> Baksana şeyin.
Son ümidi. Oo.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
G G.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.